Kutup ayısının yürüyüşü. Yavru kutup ayısı babası ile birlikte evlerine doğru yürüyordu. "Ben neden küçüğüm ve sen neden büyüksün?" diye sordu. "Çünkü senin yaşın küçük," dedi baba ayı. "Bir gün sen de benim kadar büyük olacaksın." "Gerçekten mi?" dedi yavru kutup ayısı. "Senin kadar büyük olacak mıyım?" "Evet, olacaksın," dedi baba ayı. Yavru ayı pençelerine baktı. "Benim de büyük pençelerim olacak mı?" dedi. "Olacak," dedi baba ayı. "Ve büyük bacaklarım ve kocaman dişlerim de olacak mı?" "Evet," diye cevapladı baba ayı. "Keşke şimdi büyük olsaydım," dedi yavru kutup ayısı. "Küçük bir ayı olmak hiç de eğlenceli değil. Kısa bir süre için senin gibi büyük bir ayıymışım gibi yapalım mı?" diye sordu. "Elbette," dedi baba ayı. Yavru kutup ayısı daha uzun görünmek için ayaklarının üzerinde durdu ve tüm gücüyle pençelerini buza geçirdi. "Ben kocaman bir ayıyım," diye kükredi. "Dev gibi büyük bir ayı." Bir süre bu şekilde yürüdü. Fakat eve varmak için daha çok yol vardı ve bacakları yorulmuş, titremeye başlamıştı. "Azıcık yoruldum," dedi. "Sırtına binebilir miyim lütfen?" diye sordu babasına. "Korkarım ki hayır," dedi baba ayı. "Ben senin kadar büyük, ağır bir ayıyı taşıyabilecek güçte değilim." "Ah," dedi yavru kutup ayısı. "O zaman belki yeniden küçük bir ayı olabilirim. Kısa bir süreliğine." Baba ayı durdu, yavru ayının sırtına binmesine izin verdi. Bazen "Küçük bir ayı olmak güzelmiş, değil mi?" diye sordu. "Bazen," diye mırıldandı yavru kutup ayısı. Babasının sırtına uzandı ve eve varıncaya kadar uyudu.